Merhaba sevgili boğalar. Bazı tedavi veya kürlerin gündeme gelebileceği bir gündesiniz. Var olan bir sağlık sorununu çözmek için şans doğabilir. Ertelemeyin. İşlerinizi ayarlayın ve tedaviye başlayın. Uygun zamanı ileriki günlerde bulmak zor olabilir. Bugün on beş Aralık iki bin on dört Pazartesi, Ay günündeyiz. Günün ilk saatlerinde boşluğa giren Ay sıfır altı sıfır beşte Terazi burcuna geçecek. İlişkilerimiz ve işbirlikleri alanında daha duyarlı olabiliriz. Karşımızdaki kişinin istek ve beklentilerine uyum göstermek isteyebiliriz. Sanat, estetik, güzellik ve hukuksal kavramlarda bazı gelişmeler meydana gelebilir. Koç burcunda ilerleyen Uranüs ve Oğlak burcundaki Plüton arasındaki kare açı kesinleşiyor. Toplumsal ve kişisel konularda güçlü dönüşüm ve değişim enerjilerinin baskısını hissedebiliriz. Değiştiremeyeceğimiz koşullara uyum sağlamaya çalışmak gerilimli enerjileri azaltabilir.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz